90'lı yılların dikkat çekici bir sohbet mekanındayız. Sinan Paşa Medresesi. Müdavimlerinden Mustafa Kutlu'nun kaleme aldığı Türk Edebiyatı içinde hala yaşayan bir hikayesi var. Kambur Hafız ve Minare. Bu hikayeden bir anekdot paylaşmak istiyorum sizlerle. Aşk acısıyla intihar eden birinin anlatıldığı kurmaca bir hikaye. Taşra'da müezzinlik yapan Hafız Ali bu hikayeyi dinler. Hikayenin kahramanı tıpkı kendisi gibi hem müezzin hem hafız hem de kamburdur. Hafız Ali kendisinin muhtemel sonunun yazıldığını düşünerek İstanbul'a bu yazarı bulmaya gelir. Sinan Paşa Medresesi'nin avlusundan giren Hafız Ali yazarı sorar. Buradakiler Kutlu'nun oturduğu masayı işaret ederler. Hafız Ali Kutlu'nun başına gelip kendisine benim hikayemi yazmışsın der. Bunun üzerine Kutlu'ysa bunun bir hikaye olduğunu, alın yazısı olmadığından bahseder. Aralarında geçen ufak sohbetin ardından avluyu Hafız Ali terk eder. Sinan Paşa Medresesi günümüzde ilim derslerinin verildiği vakıf merkezi olarak hizmet vermeye devam ediyor.